Bu 16 yıldır AKP faşizminin Cumhuriyet Halk Partisi'ne de bulaşmasıdır. Lütuf istemiyorum. Adayların, delegelerin özgür iradesiyle aday olmak istiyorum. Özgür iradeleriyle. 1972 kurultayında Ecevit bu kürsüye geldi ve delegelere şöyle seslendi. Ya özgür iradeli kurultay delegeler olacaksınız ya da kapı kulları dedi. Ben özgür iradeli kurultay delegelerinin adayıyım. Bana imza verenlere baskı kuracaksınız. Onları mükerrer hale getireceksiniz. Sonra da o mükerrerleri bana vereceksiniz. İstemiyorum. Özgür iradelerini istiyorum. Siz bunu yeneceksiniz. Siz bunu başaracaksınız. Buna eminim.
Şu gürültü bitsin. Gayet tabii.
Biz buraya gelirken duvarlara yazı yaza geldik. Duvarlara yaza yaza geldik. Köylülerin o tozlu topraklı yollarında yürüye yürüye geldik. Gençlik kollarından bu yana bu partide çalışa çalışa geldik. Emeğimi kimseye yedirmem, kimseye. Ben emeğimi Tayyip Erdoğan'a da yedirmem, CHP'yi yönetenlere de yedirmem. Önce CHP'de değişim, sonra Türkiye'de değişim. Önce CHP'de devrim, sonra Türkiye'de devrim. Adalet kurultayı diyorsunuz. Ya da bana müzik bile çalmıyorsunuz. Müzikte bile adaletiniz yok sizin. Cesaret diyorsunuz. Dokunulmazlıklarda gidip evet oyu veriyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, hepinizin gözünün önünde oluyor bunlar. Buna dur deyin. Buna dur deyin. Buna dur deyin.
Sayın İnce.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın İnce.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
O delegeleri çağırın hocam. 100 imza daha getireceğim size. 100 imza daha. Ben Kılıçdaroğlu'nun lütfuna ihtiyacım yok.
Güzelim.
Özgür irademle adayım.
Öfkelen. Ya hep bu öfkenden kaybediyorsun be kardeşim. Yapma gözünü seveyim yahu.
Yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun.
Ya Muharrem. Allah Allah ya.
Evet. Kimse al, bir imza daha geldi. Bir imza daha geldi.
Bitti her şey.
Ayıp, ayıp.